İş makinesinin direksiyonda öfkeden deliye dönmüş bir operatör var. Önünde ise kovaladığı mesai arkadaşları. Şantiyede çıkan kavganın ardından yaşandı bu köşe kapmaca. Neyse ki greyder kimseyi ezmeden operatörün siniri yatıştı.
Tartıştığı işçileri kepçeyle kovaladı. İş makinesi operatörünün öfke patlaması cep telefonu kamerasıyla görüntülendi. İzmir'in Konak ilçesindeki bir şantiyede inşaat işçileriyle iş makinesi operatörü arasında iddiaya göre yük taşıma gerilimi çıktı. Tartışma bir süre sonra kavgaya dönüştü. Öfkeli operatör aracına binip işçileri kovalamaya başladı. Önüne çıkan şantiyenin demir kapılarını da yerinden söktü. Hırsını alamayan kızgın operatör şantiyedeki yapıları da hedef aldı. Mesai arkadaşlarının güçlükle sakinleştirdiği operatör aracından inince herkes derin bir oh çekti. Kovalama anlarında değil ama öncesinde çıkan kavgada hafif yaralanan iki işçi ise hastanede tedavi altına alındı.